Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane e, şey yapacağız. O zaman videoya geçelim. Ay kardeşim hadi uyan uyan hadi uyan. Ay gel inelim. Hadi giyinelim. Ay bu çocuklar da nerede kaldı ya?
Evet ya.
Gelirler biraz sonra.
Ay şöyle süpüreyim.
Evet hadi çocuklar gelin artık. Tamam geliyoruz. Hadi giyinelim, ne giysek? Hadi o zaman birazcık e, şey yapalım. Ağacın altındaki hediyelerimizi alalım.
Alır.
Evet hadi ben artık birazcık suyumu içeyim. Çocuklar sizin hediyeleriniz var biliyor musunuz?
Nerede anne?
Biraz sonra vereceğiz. İlk önce kahvaltı edelim bence.
Olur anne.
Hadi gelin o zaman kahvaltı edelim. Şey bizim giymemiz lazım, geleceğiz. Evet ya anne baba bizim de giymemiz lazım. Biz de giyinelim geliriz. Evet şapkalarımızı giydik. Hadi anne. Gelin. Oturalım ilk önce. Hadi ben kahvaltıyı hazırlayayım. Yemekten sonra hediyeniz gelecek, haberiniz olsun.
Benim anne. Hadi ben bir yumurta yapayım.
Tamam. Şu yumurtalar neredeydi ya?
Evet şuradan tuzları da alalım.
O zaman birazcık da size vişne suyu dolduruyorum çocuklar. Şöyle geçin siz. Evet çocuklar, şimdi biz kahvaltımızı edelim. İşte çocuklar hediyeniz, gelin açalım.
Anne hediyeye bayılırım.
Bir dakika kankalar, ben şunu kapatayım. Geldim. Çok güzel.
Anne hadi açalım.
Anne bize kıyafet mi aldınız? Evet ama bir tane daha hediyeniz var.
O nerede?
O da diğerinize. Onu da hemen vereyim. İşte çocuklar diğer hediyeniz. Hadi giyinin.
Tamam anne.
Hadi alalım biz bunları. Ben bunu giyeyim. Sen de bunu giy.
Ha çocuklar şimdi bunları da dolaba koyun.
Tamam hemen koyarız. Gel kardeşim elini al. Ay.
Neyse çocuklar siz onları bir yere bırakın salonda.
Hatta ben bırakırım çocuklar.
Evet. Koyayım. Şunları da. Şunları da bize zorla aldırttılar yani. Hadi bakalım banyo zamanı çocuklar. Gelin. Tamam anne, biz geliyoruz. Hadi bakalım. Evet şimdi suları açalım. Gel anne. Tamam çocuklar, suyunuz dolsun, yüzersiniz. Anne al, gözlüğün düşmüş.
Öyle mi teşekkürler.
Size. Ya anne, ben Noel Baba görme hayali istiyorum.
Kızım tamam, bir gün gelir. Bak bana güven.
Öyle mi dersin anne?
Bir gün, bir gün gelir ve sana hediye de bırakır.
Hı, tamam annem. Ay, dışımız da bitsin. Evet çocuklar, alın havlularınız.
Tamam anne, teşekkürler.
Tamam anne, alalım biz.
Biz kendimizi silelim.
Hadi çocuklar.
Anne benim uykum geldi. Ben yatmak istiyorum. Benim uykum geldi.
Öyle mi kızım, bu saatte cidden uykun mu geliyor ya?
Ne yapayım anne, banyo uykusunu getirir insanın.
Hadi kızım sen de yat. <laughs> Tamam anne, biz de yatayız o zaman. Kanka dur, pijamalarımızı giyelim.
Evet.
Hadi yatalım. Şu kızların Noel Baba hayalini düzeltmemiz gerektiğini biliyor musunuz?
Biliyorum kızım, biliyorum. Kaç gündür bana da Noel Baba masalı anlat diyorlar da benim de uykum geliyor.
Ha, Noel Baba masalı sana mı anlatıyorlar? Ben bir dışarıya çıkacağım ya.
Hı hı.
Evde yemek yok.
Tamam sen bir ekmek tadına al.
Evet, ben de artık gidip üstümü değiştireyim. Dit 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 dit.
Tamam sen değiştir babacığım.
Tamam, dit dit dit. Ay, çocuklar uyuyormuş. Evet. Ne giysem? Giyeyim bakalım. Dıdırı. Hazırım. Birazcık da parfüm. Pıs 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 pıs. Pıs pıs pıs. Oldu bu iş. Artık ben de yatayım.
Ay ben de çocuklarıma bakayım ne yapıyorlar. Ay uyumuşlar, ben de onlara tam hikaye okuyacaktım. Şöyle ben de o zaman içeriye geçeyim bari. Ya yılbaşı çok mutluyum. Bu yaşta yılbaşına mı seviniyorsun? Tabii ki de. Kapı çalıyor.
Ben açarım şimdi.
Merhaba, ben yemekleri aldım.
Merhaba.
Şöyle gidip koyayım. Açayım bakalım dolabı. Koyayım. Evet. Şimdi çocukları da uyandıralım. Hediyelerimizi açalım artık. Ben uyandırırım. Tık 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 tık. Çocuklarım. Çocuklarım hadi uyanın. Tamam ya, uyandık, ne oldu? Çoraptaki hediyeleri açacağız, yürüyün. Hadi gidelim acaba. Kız neden duşa girdin? <laughs> Tık tık. Ya çocuklar beni bekleyin. Koşamıyorum ya, bir beni bekleyin. Hı. Hadi gel gel. Babasını da ben uyandırayım. Ne uyudular bu saatte ya? Hadi oğlum ya. Tamam baba. Ne yapacağız? Çorap.
Giyin de bakalım.
Evet hadi sen giyin, ben çıkıyorum odadan. Evet giyineyim bari. Çok güzel oldum. Hadi gidelim artık ya. Evet şimdi biz gidelim.
Evet artık çoraptaki hediyeleri açalım anne.
Hadi bakalım birlikte açalım. Ay çocuklar bir tatlı çıktı. Bunu kim yiyecek?
Aa, çok şirin.
Hanginiz yiyecek? Hadi sen ye bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu çıkanı da kardeşin yesin. Al bakalım.
Bana çikolata, ona şeker çıktı. Bunu ben yiyeceğim.
Çıkanı da ben.
Çocuklar biz ne yiyeceğiz?
Oh no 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 no. Oh no. Oh no.
Anne zaten hepimize yetmezdi ki.
Neyse çocuklar neyse.
Bir daha çıkarsa belki siz de alırsınız. Çıkmıyormuş anne.
Abab ya Noel Baba konuşma yapıyor, konuşma yapıyor. Merhaba çocuklar. Noel Baba, Noel Baba, hayallerimiz gerçek oldu.
Aa, Noel Baba ve bölümün sonu.
Bölümün sonu bitmiştir. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ve sona erir.